Bozkırın üstünde uçan kuşların yükleri olmaz. Uçmak için bir çift kanat ve bir de yüklerinden kurtulmak lazım değil mi? Uçmak denilen şey zaten bir hafiflik gerektirmez mi? İnsan denen varlığın yükleri vardır sadece. O doldurur heybesini dünyanın kiriyle, pasıyla. Her günah çeker onu toprağa doğru da bilmez. Her kara leke uzaklaştırır insan kalbini gökyüzünden de ruhu bile duymaz. Kuşlar var halbuki, kuşlar. Çok şeyler söyler insana. Kimi yaratıcısını zikreder sabah akşam, kimi insanı çağırır iyi olana, güzel olana. Kimi uçar sadece, uçarak konuşur insanlarla. Kuşlar da çeşit çeşit sizin anlayacağınız. Aynı insanın yükleri gibi. Dua kuşları vardır mesela. Duayı taşır üstünde. Gittiği her yere dua götürür, dua getirir. Dert kuşları vardır. Onlar derdi taşır, derdi alır, derdi götürür. Hasret kuşları vardır. Gidenin ardından el sallayan, kalanın hasretiyle yanan. Gurbeti yüklenir onlar. Hasreti yüklenir. Sevda kuşları vardır. Sevgiyi, aşkı yüklenmiş.
Kanatlarında merhamet, kanatlarında sonsuzluk. Tövbe kuşları vardır bir de. Pişmanlığı taşır kanatlarında. Gözyaşını taşır. Affedilmeyi taşır. Bir de ızdırap kuşları vardır. Onlar ızdırabı taşır kanatlarında. Kanatları yanar, gönlü yanar, için için yanar dururlar. Hayırdır Ciritçi Abdullah? Düşüncelerin gözlerini bağlamış. Nereden gelir, nereye gidersin?
Kusura bakma muhterem. Baktığım yolu göremez oldum. Dinlediğim sesi duyamaz oldum. Hislerim gitmiş sanki. Başımda öyle bir dert var ki kimseye söyleyemem.
Üstünde dert olmayan baş mı var? İçinde acı olmayan kalp mi var Ciritçi Abdullah? Ateşsiz fırın olur mu?
Bendeki dert ötelerin derdi. Ömrüm ne zaman vefa eder, ruhum ne zaman asıl memleketine döner bilmem. Ama sırattan geçirmeyecek yüklerim var benim.
Kıldan ince, kılıçtan keskin o köprü. Kime geç buyur der, kimi gayyalara düşürür. Allah bilir. Ama de bana hele, nedir üstündeki yük?
Dünya sevgisi. İçimde atamadığım bir dünya sevgisi var.
Büyükmüş Ciritçi Abdullah. Derdin dediğinden de büyükmüş. Dünyaya meyletti mi kalp? Kapılar kapanır bir bir. Pencereler kapanır. Perdeler örtülür. Bakarsın, göremezsin. Duyarsın, anlayamazsın. Anlarsın, hissedemezsin. Peşinden koşanı perişan eden dünya. Yakalamak isteyeni yaka paça eden dünya. Doymak isteyeni sonsuz bir açlığa mahkum eden dünya.
Kurtul Ciritçi Abdullah. Paçalarını kurtar bu kirden.
Nasıl? Nasıl yaparım? Bunca yıl olmuş. Sıyrılamamışım ondan. Onca acı, onca kayıp. Neden hala içimde bir parçası kalmış?
Her şeyin bir vakti vardır. Yaklaşan bir gün var. Bir fırsatlar gecesi. Kaçırma sakın Ciritçi Abdullah. Kaçırma sakın.